Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle efsane bir videoya karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle Breaking Point oynayacağız. Hemen o tamam. Hmm, yapıştır. Abo. İyi ki halka açık demedik yoksa. Hayır beni vurma. Adam. Güzel. Hmm. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce size iki yüz saniyeniz ayrı iki yüz saniyeniz ayrı. Like atıp abone olmayı lütfen unutmayınız da. Hep de karanlık olmazsa diyecektim. Öldük mü? Evet. Abi dakika bir gol bir ya. Bu ne? Başlamak için kırmızı düğmeye bas. Hmm. Garip bir şeymiş de. Hmm, şöyle yapalım mı? Aynen. Arkadaşlar ben buraları keseceğim. Bu oyun bir tur bitince tekrar karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar tur bitti. Hemen devam edelim. Şöyle bir ışınlasın bize. Ördek duck stop mı? Ne? Tamam. Aa, kimi seçti onu? Rakibi seçti. Bakalım kim? Ben bunda yani çok da fazla iyi olmasam da ortalardayım. Yani ben hiç şöyle bıçak atamıyorum. Nedense bozukluk var bende. Yani Allah ne verdiyse giriyorum. Benim seçti o. Bakalım. Bence kız kazanacak.
Beni seç hadi. Bakalım kimi seçecek kız. Şöyle fight çıksın yani. Siz de kaldırın da. Bakalım. Bu kimi seçecek? Aa, çocuğu seçti. İyi. Bak. Uy. Çok iyiydi vallahi. Ben bile şaşırdım. Yani nasıl ben bir anda kalktım? Ama çok iyiydi vallahi. İyi aldım. Tamam. Sonlara kalmaya devam ediyoruz. İnşallah video sesim kötü gitmiyordur. Tamam gel çocuk gel. Alayım seni. Tamam gidelim. Beni seçme. Beni seçme. Aha. Dur bakalım hemen maç izleyelim. Bence kim kazanır? Hmm. Alex kazanır gibi diyeceğim de adam, ah tamam, Alex kazandı. Adam arkasına dönüp vursaydı belki alma şansı olurdu ama yapmadı. Hı. O elli tane şey geldi. Bir. Dur bakalım ne gelecek. Hmm. <coughs> Takalım, tamam güzel. Ha. Aa, cam kırılabiliyor mu? İyiymiş. Ama gayet iyi gözüküyor. Şunu seçeceğim. İspanyol konuşuyorlar galiba. Hmm. Hop lan. Bana veren yok değil mi? Şunu seç. Tamam güzel.
Kaç yaparsa kim öldü? Ha kız, tamam. Hı. Hayır, ben seçileceğim. Hadi be. Kötü oldu ya. Dur şu makineyi bulalım da hemen yeniden deneyelim. Aha orada. Şimdi galiba bu sefer anladım. Ama zormuş. Hadi be. Bu kötü oldu. Hı. Dur. Ben gene buraları keseyim. Bence ben keseyim anne. Buraları keseyim. Adamların turu bitince geri döneceğim. Evet arkadaşlar, tur bitti. Hem kazanan gitti de aa, tamam. Adamın ölüsü neden orada duruyor şu an? Heh, başlayacak şimdi. Şöyle. Heh. Modu seç. Kim yaptı? Güzel. Hadi ben olayım. Aha. Şu ben şu. Ben de reset çekeyim yani. Ben ne anladım bu işten ya? Aa güzel. Çok, çok güzelmiş. Nasıl yapacağım ben bunu? Ha. Yakut da güzelmiş. Retro, retro güzelmiş ha. Ama ben Yakut'u çok sevdim ama retro daha iyi. Retro daha kolay hepsinden değil mi? Aynen. Heh. Biz bakana kadar el başladı, güzel.
Tamam. Beni vuracak değil mi? Hı, tamam. Pepsi adam mı? Hangisi alıyor? Ben neden ölüyorum ya? Bana neden öldürüyorsunuz? Hmm, şimdi şey yapalım o zaman. Videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar, daha videonun sonunu söyleyeyim bari. Minecraft çekeyim mi çekmeyeyim mi merak düşünüyorum ama size de yorumlarda belirtin. Hadi kapanış yapalım. Hepinizi çok çok seviyorum. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve bay bay.